Asıl şeriatta büyük günahların bedeli ölüm müdür?
Tecavüz ederseniz öldürülürsünüz. Vatan hainliğine idam cezası var. Bazen öyle olaylar yaşıyoruz ki en laikimiz bile şeriat hükümlerini istiyor. Şeriatın adı bile bazı şeyleri önler. Bizi cezaevindekilerden adalet beklemek zorunda bırakmayın.
Şeriatçilerin Mustafa Kemal Atatürk'le sorunları ne?
Şimdi bunu tam manasıyla konuşabilmek için 5816 nolu kanunun kaldırılması lazım. Mustafa Kemal'i koruma kanunu öğrenmek yasak. Konuşmak yasak. Bize hep Yunanları denize döktüklerini söylediler. İzmir'den 7 Eylül'de gemilere binip ülkemizi terk ettiler. Mustafa Kemal'in muhalifi Ali Şükrü Bey öldürüldü. Onu öldürenler de öldürüldü. Bu cinayeti konuşmak niye yasak? Bu sorular aklımızda dönüyor ve bunların cevabını öğrenmek yasak. Konuşmak yasak.
Yer altında olmaya devam edin.
Yeraltına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu hafta bir şeriatçıyla yüzleşiyoruz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu şeriat meselesi bayağı merak ediliyor. Gündemimize oturan bu sahtekar hocalar, onların yaptığı bir takım davranışlar, bazı hocaların da sapıklığıyla alakalı haberlerin çıkması gündeme oturan bir mevzu oldu. Millet bu şeriatı merak eder durumda. Şeriat nedir, tarikatlar nedir gibi konular çok fazla işleniyor şu anda.
Evet.
Bizler de bu hafta şeriatı iyi bilen bir dostumuzla, yani seninle yüzleşmek istedik.
Estağfurullah. Öncelikle kendimi tanıtayım. Ben Uğur Ünsal, 32 yaşındayım. Aile babasıyım. Açıktan ilahiyat okuyorum.
Şeriat nedir?
Şeriat İslam demektir. Şeriat, Allah Celle Celaluhu'nun hayatın her kademesinde uygulanmasını istediği hükümleridir. Şeriat, Kur'an-ı Kerim'dir. Zaten bazı ayetlerde de geçer. İsteyen Casiye Suresi 18. ayetin tefsirini okuyabilir. Toparlamak gerekirse din lisanında şeriat, Allah Celle Celaluhu'nun kullarına vaaz etmiş olduğu dini dünyevi ahkamının heyeti mecmuasıdır der Ömer Nasuhi Bilmen. Allah ona rahmet etsin.
Siz niçin şeriat yolunu seçtiniz?
Bu soruyu şöyle alayım. Siz neden İslam yolunu seçtiniz? Şimdi biraz önce konuştuk. Şeriatla İslam ayrı şeyler değil. Ama maalesef toplumda ayrı şeyler olarak zannediliyor. Cenaze camiden kalktığı halde cenazeyi kaldıranlar kahrolsun şeriat diye sloganlar attı. Bunlara şahit olduk. Şimdi bunları bir kenara bırakalım. Daha hafif gibi gözüken bir mesele izah edeceğim. Neye mal olduğunu anlamak için. Herkes bilip ona göre hareket etmeli. Ben şeriat istemiyorum sözü. Şimdi alimlerimiz elfaz-ı küfür meselelerini bize naklederken, yani dinden çıkaran sözler, bu maddelerden bir tanesinin de şeriat istemiyorum sözü olduğunu bize aktarmışlardır. Yani bunu bilip ona göre hareket etmeli.
Şeriat adı altında insanları katledenler, kafa kesenler var. Bunlarla alakalı tutum nedir?
Şimdi buna şeriat adı altında demeyelim de İsrail, Amerika, İngiltere gibi ülkelerin adı altında ekseriyetle Müslümanları kesen terör örgütü, DAEŞ sorunu. Bir dönem yaşadık. Şu anda pek isimleri duyulmuyor ama şimdi neye dayanarak bunu söylediğimi izah etmeye çalışayım. Hatırlayalım. İngilizlere ait BBC kanalında bir görüntü ifşa edildi. Zannımca İngilizler bu örgütün üzerinde etkisini kaybettiği için olabilir. PYD, SDG, her neyse ikisi de aynı şey. Tırlarla DAEŞ'i bir yerden bir yere taşıyorlardı. Ya hayırdır, siz düşman değil miydiniz? Hani biz hep öyle biliyorduk. DAEŞ geliyor, bir yeri işgal ediyor. Ondan sonra PYD geliyor, orayı kurtarıyor. Sonra petroller Amerika'ya. Yani şunu söylemek istiyorum. Tamamen tiyatro. Bu tiyatronun birkaç amacı var. Bunlardan bir tanesi dünyada İslam'a hızlı bir yöneliş vardı. Bunun önünü kesebilmek için. Daha sonra petrol, siyasi çıkarlar sebebiyle bu örgüt üretildi. Bunların şeriatla, İslam'la, İslami davayla yakından uzaktan alakaları yok. Ajanlardan oluşuyor. Zaten bir kısmının yüzü kapalıdır dikkat ederseniz. Ha, içinde Müslüman yok mu? Tabii ki de vardır kandırılan kardeşlerimiz. Bunlar örgüte katıldığında, gerçekleri gördüğünde maalesef geri dönemiyorlar. Çünkü ölüm tehdidi var. DAEŞ böyle bir topluluk. Yani İslam'la şeriatla alakaları yok.
Şeriatçıların Mustafa Kemal Atatürk'le sorunları ne?
Soruyu pas geçebilir miyiz?
Yani söylemen gerekir bence.
O zaman soruyu şöyle alayım. Müslümanların Mustafa Kemal'e karşı olumsuz tavrı neden? Şimdi bunu tam manasıyla konuşabilmek için 5816 nolu kanunun kaldırılması lazım. Yoksa tam manasıyla konuşulmaz.
Nedir o kanun?
Mustafa Kemal'i koruma kanunu, yani dünyanın hiçbir yerinde eşi benzeri olmayan bir kanun maalesef bizde var. Özgürlükler ülkemizde. Allah Celle Celaluhu'nun hakkında konuşabilirsin. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hakkında konuşabilirsin. İnternette İslam'ın her gün İslam'la alakalı değişik yorumlar yapabilirsin. Bunlarla alakalı bildiğim kadarıyla bir kanun yok. Koruma kanunu yok. Milletin değerlerini aşağılamaktan belki bir yere sokulabilir ama şimdi şunu söylemek istiyorum. Müslümanların aklında sorular var cevabını bulamadığı. Yani bunların cevabını konuşmak yasak. Konuşursanız 5816 nolu kanuna takılabiliyorsunuz. Ama bu sorular bizim aklımızda hep dönüyor. Nedir o sorular? Filistin cephesi niye çöktü? Kurtuluş Savaşı'nda Yunanlar mukavemet görmeden nasıl Sakarya'ya kadar gelebildi? Bursa tek kurşun atılmadan niye terk edildi Yunanlara? Bu savaş niye 2,5 sene sürdü? Halbuki şartlar eşit. Yani 200 bine yakın Yunan ordusu, 200 bine yakın bizim ordumuz.
Halbuki bizim tarihimizde öyle savaşlarımız var ki Osmanlı henüz beylikken 4000 kişiyle 40.000 kişiyi bir gecede yendi. Sultan Alparslan Anadolu'ya ilk girişimiz 50.000 kişiyle 250.000 kişiyi 4 saatte yendi. Ama Kurtuluş Savaşı 2,5 sene sürdü. İngilizler Yunanları destekliyordu. Niye bir anda desteklerini kestiler? Kuvayi Milliye, bilmeyenler için söyleyeyim. Bir kısmını dağdaki eşkıyaların oluşturduğu gönüllü ordumuz. Bunlar Demirci Dağları'nda Yunanları durdurdular. Kuvayi Milliye neden tasfiye edildi? Bize hep Yunanları denize döktüklerini söylediler. Yunanlar geriye çekildikten sonra, tabii her yeri yaktılar, yıktılar. Geriye çekildikten sonra İzmir'den 7 Eylül'de gemilere binip ülkemizi terk ettiler. Bizim öncü birlerimiz 9 Eylül'de İzmir'e girdi. Bize neden Yunanları denize döktüklerini anlattılar hep. Yunanlar geri çekildiğinde 300 bin evimizi yaktılar, yıktılar. İnsanımıza zarar verdiler. Eşyalarımızı çaldılar. Dolayısıyla bize bir tazminat hakkı doğdu. Yunanistan da bunu kabul etti. İsmet İnönü hangi hakla Yunanistan'ın içinde bulunmuş olduğu mali krizi göz önünde bulundurarak bu tazminattan vazgeçti? Kime sordu? Lozan'da burnumuzun dibindeki adaları bize verdikleri halde almadığımızı biliyor musunuz? Batı Trakya, ahalisi ekseriyetle Müslüman. Yendiğimiz Yunanlara neden bıraktık? Batum'u biz ne karşılığında Ruslara terk ettik, Ruslara bıraktık? Mustafa Kemal'in muhalifi Ali Şükrü Bey öldürüldü. Onu öldürenler de öldürüldü. Bu cinayeti konuşmak niye yasak? Niye? Cumhuriyet, demokrasi. Şimdi bu sistemi getirenlerin en fazla şikayet etmiş olduğu şey bizi Osmanlı yönetmesin, bizi bir aile yönetmesin. Tamam, yönetmesin. Peki bu sistemi getirenler 1923'ten 1950'ye kadar neden tek bir seçim yapmadı? Neden açılan partileri kapattınız? Benim bildiğim kadarıyla Cumhuriyet demokrasi halkın kendi kendini yönetme, ekseriyetin çoğunluğun söylemiş olduğunu geçerli olduğu bir sistem. Ama tek bir seçim yapılmadı. Açılan partiler de kapatıldı. Bu sorular aklımızda dönüyor ve bunların cevabını öğrenmek yasak, konuşmak yasak. Şimdi savaş sonrası bir meseleye gelmek istiyorum. Biz Kurtuluş Savaşı'nı kazandık. İyi ki kazanmışız. Şimdi kazanmasaydık ne olurdu diye düşünüyorum. Şöyle bir düşünüyorum. Hilafetimiz ilga edilirdi. Alfabemiz değiştirilirdi. Şeriat hükümlerinden oluşan mecellemiz çöpe atılırdı. Bayrağı haç olan, yüz ölçümü bizim Konya ilimiz kadar olmayan İsviçre medeni kanunları alınırdı. Ezanımız değiştirilirdi. Kıyafetimiz değiştirilir, karşı çıkanlar asılırdı. Kur'an kurslarımız basılırdı. Kadınlarımız açılırdı. İmamlarımız dini elbiseleriyle dışarıda dolaşmaları yasaklanırdı. Dini soyisim alamazdık. Camilerimizin bir kısmı yıkılır, bir kısmı da müzeye çevrilirdi. Tekkelerimiz, medreselerimiz kapatılırdı. Şeriat uğruna ayaklanan Şeyh Said asılırdı. Din zehirdir. Bu ülkeden atmak için 30 sene daha lazım diyenler başımızda yönetici olurdu. Yani iyi ki Kurtuluş Savaşı'nı kazanmışız.
Şeriatın gelmesi sence faydalı mı olur yoksa zararlı mı olur?
Hiçbir zararı olmaz. Aksine faydalı olur. Ama şunu açıklamak lazım. Biz Müslümanlar son 100 yılda çok tahrif edildik. Mesela 1930 itibariyle okullarımızda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem liselerde, yanlış değilsem tarih kitaplarında bir sahtekar olarak bize tanıtıldı. Güya mağaraya kapanmış, düşünmüş, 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 sonra dışarı çıkmış, icat ettiği İslam'ı anlatmış. Şimdi öncelikle bizim bu algıyı yıkmamız lazım. Müslümanlara İslam'ı anlatmamız lazım. Bakın bu Allah Celle Celaluhu'nun hükümleri, bu da İsviçre Medeni Kanunu diye bir şekilde ispat etmemiz lazım. Bazen öyle olaylar yaşıyoruz ki en laikimiz bile şeriat hükümlerini istiyor. Hatırlayalım Özgecan olayı. Bir kız kardeşimizi hunharca katlettiler. Sonra biz cezaevindekilerden adalet bekledik. Nitekim adam içeride öldürüldü. Bu yanlış. Cezayı vermesi gereken devletin kendisi. Rica ediyoruz, bizi cezaevindekilerden adalet beklemek zorunda bırakmayın.
Asıl şeriatta büyük günahların bedeli ölüm müdür?
Hayır, aslında büyük günahların cezası ölüm değildir. Bu duruma göre değişkenlik gösterir. İçki büyük günahlardandır ama cezası ölüm değildir. Sopa cezası vardır. O da Müslüman olana. Yine büyük günahlardan bir tanesi zina. Ama bunu bekar yaparsa sopa cezası, evli yaparsa recim, yani ölüm cezası var.
İdam cezası şeriatte ne gibi suçlarda uygulanır?
Şimdi bu uzun ve detaylıca bir konu ama biz en bilinenlerden birkaç tanesini konuşabiliriz. Mesela kısas meselesi. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'inde Bakara suresi 179. ayet olması lazım. Kısasta sizin için hayat vardır diye buyuruyor. Kısas bir kişinin canının alınması demektir. Almış olduğu can karşılığında. İyi de bunda bizim için nasıl bir hayat var? Şimdi şer'i hükümlerin, şeriat hükümlerinin geçerli olduğu bir toplumda bir kişi cinayet işlemek istediği zaman kendince bir plan yapacaktır. Ben bu adamı öldürdüğümde yakalanırsam benim de canımı alacaklar. Planın bu boyutu cinayetten vazgeçmesine sebep olacağı için büyük ihtimalle cinayetten vazgeçecektir. Böylelikle ne olacak? Öldürmek istediği adamın hayatı kurtulacak, kendi hayatı kurtulacak. Kısasta bu sebeple bizim için hayat vardır. Bunun dışında tecavüz ederseniz öldürülürsünüz. Evli olduğunuz halde zina ederseniz idam cezası var. Vatan hainliğine idam cezası var. Mürtetliğe vesaire böyle gidiyor.
Şeriat içinde yönetilen ülkeler sizce ferah ve huzur içinde mi yaşıyorlar?
Şeriatla yönetilen ülkeler dendiğinde en fazla aklımıza iki ülke geliyor. Birisi İran, birisi de Suudi Arabistan. Orada aslında şeriatın kendisi yok, sadece ismi var. Delilime gelince Şeriat bir yere geldiği zaman geçmişe dönük ceza vermez. Geçmişe bir sünger çeker. Mesela Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke fethedildiğinde geçmişi affetti. İnsanlara ceza vermedi. Hatta en sevdiği amcası, en sevdiği amcalarından bir tanesi Hazreti Hamza'yı şehit edenler, hatta cesedini parçalayanlara herhangi bir ceza vermedi. Çünkü şeriat hemen ceza vermez. Şeriat geldiğinde önce hükümlerini öğretir. Önce anlatır. İnsanlar onu sindirir. Ondan sonra ceza vermeye başlar. İran'a şeriat geldiğinde bazı generalleri çocukların eline silah vererek kurşuna dizdirdiler. Vay efendim, siz daha önce bu suçları niye işlediniz? Şeriatın olduğu yerde bu olmaz. Hz. Ebu Bekir, Hz. Ömer, Hz. Osman, Hz. Ayşe annemize her gün lanet okuyor bir kısmı. Eksik olduğunu iddia ediyorlar. 10.000 tane ayet Ehl-i Beyt'e ait çıkarıldığını iddia ediyorlar. Halbuki Allah Celle Celaluhu onu biz indirdik, biz koruyacağız derken. Yani orada şeriatın adı var. Uygulanmasında çok büyük sıkıntılar var. Şimdi gelelim Suudi Arabistan'a. Suriyeli bir kardeşimle aramda geçen diyaloğu anlatmak istiyorum. Şöyle bir meselesini anlattı. Abi dedi, Suriye'de ilk savaş çıktığında biz Suudi Arabistan'a gittik. Ailesini toplayıp gidiyor oraya çünkü onlar Arap. Biz dedi yaklaştığımızda yetkililer bize şöyle yaptı. Bizi almadılar. Abi dedi ben bir şey anlamıyorum. Biz Arap, Müslüman, onlar Müslüman, Arap. Biz Arap, siz Türk. Allah sizden razı olsun. Şeriatın olduğu bir yerde muhacirlere kapınızı kapatamazsınız. Başka bir örnek vereyim. Biz şimdi Akdeniz'de Yunanlarla mücadele ediyoruz. İşte Yunanistan'ın arkasında Avrupa Birliği, işte Fransa'sı, yani cebelleşiyoruz onlarla. Doğal olarak Suudi Arabistan'ın bizi desteklemesi lazım. Çünkü biz de Müslümanız, onlar da Müslümanlar. Yani onlar da Müslüman ama Yunan tarafındalar. Şeriatın olduğu yerde bunu yapamazsınız. Yani şeriatın sadece adı var. Ama sadece adı bile neye sebep oluyor? Suudi Arabistan'da esnaflar dükkanlarını kilitlemezler namaza giderken. Çünkü hırsızlık oranı çok düşüktür. Şeriatın adı bile bazı şeyleri önler.
Şeriatta kadına şiddetin cezası nedir?
Şeriatta kadına şiddetin cezası, kadını öldürürsen öldürülürsün. Kadına tecavüz edersen öldürülürsün. Kadının kolunu kırarsan, kocası bile olsan kolun kırılır. Yeryüzünde kadını bu şekilde koruyan başka bir nizam yok.
Şu anda ülkemizde cemaatlere ve tarikatlara karşı ciddi bir saldırı var. Bu konuda tutumun nedir?
Şimdi insanın olduğu yerde her şey suistimal edilebiliyor maalesef. Ama bütün cemaatleri, tarikatları kapatalım demek en hafifiyle sahtekarlıktır. Neden?
Şimdi hepsini kapatalım diyenler bir lokantaya gittiğinde orada bir böcek görürse ben artık yemek yemeyi terk ediyorum demiyorlar. Sahte diplomalı bir doktora denk gelirlerse tedaviyi terk etmiyorlar. Tarikatın, cemaatin içinden yamuk bir adam çıkınca hepsini kapatalım demek en hafifiyle sahtekarlıktır.
Ülkemizde cemaat ve tarikatlar sizce şeriata uygun hareket ediyorlar mı?
Şimdi bu kurumların başında peygamberler yok. İlla ki hata olacaktır. Mesele kasıt olmaması, mesele vatanı satmamak. Şimdi FETÖ bir cemaat olarak ortaya çıktı. Daha sonradan ülkemizi Amerika'ya satmaya çalışan bir terör örgütü olduğunu öğrendik. Bizim toplumumuzu bilinçlendirmemiz lazım. Bunu yapabilirsek toplum baktığında bu cemaat mi, maşa mı, tarikat mı, barikat mı diye ayırt edebilir. Burada tabii devletimize çok büyük işler düşüyor. Ben her şeyhim diyene müsaade edilmemeli. Ehl-i sünnet alimlerin oluşturduğu bir heyet tarafından bu kişiler denetlenmeli, imtihana tabi tutulmalı. Burada asıl tehlike son dönemlerde Selefi dernekleri adı altında yapılanmalar bayağı çoğaldı. Bunlar o kadar tehlikeli ki yanlış ilmi delillere dayanarak devletin en tepesinden aşağı kadar bütün toplumu tekfir ediyorlar, tehdit ediyorlar. Asıl tehlike burada. Devletimizin bunlara müdahale etmesi gerekiyor. Yoksa ehli sünnet, ehli tarikten zarar gelmez. Bunun ispatı 15 Temmuz'dur. En ön saftaydılar. Cumhuriyetin ilanıyla Allah demenin yasak olduğu dönemleri idrak ettik. Ehli sünnet, ehli tarik büyüklerimiz gizli gizli yapmış olduğu faaliyetler vesilesiyle biz bugün Müslüman kalabildik. Yoksa işimiz göstermelik açılan ilahiyatlara kalsaydı çok zordu. Bu kurumların ürettiği adamlar önce hadisleri inkar ettiler. Bir kısmı, hepsi için söylemiyorum. Daha sonra da Kur'an'dan şu ayetleri çıkaralım deme cüretini gösterdiler ve bir kısmı görevde. Tamam, sahte olan tarikatları, cemaatler denetlensin, kapatılsın ama bunlara da dikkat edelim.
Şeriatte eşcinsellerin yeri nasıl?
Bekar bir kardeşimiz gidip nasıl bir bayanla evlilik dışı birleşmiyorsa, kendini bastırıyorsa, evli bir kardeşimiz nasıl kendini tutuyorsa içinden gelen o isteklere karşı, kişi imtihan gereği bunları hissedebilir. O hislerini bastırmak zorunda. İslam'da cinsiyet değiştirmeye müsaade yok.
Başı açık bir kadınla konuşman şeriata uyar mı?
Allah Celle Celaluhu'nun emri olan gözleri haramdan sakınma meselesi vardır. Sahabe efendilerimiz bile Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından sonra annelerimizle görüşürken nikahları düşmediği halde ebediyen perde arkasından görüşmüşler. Bu da Allah'ın emri. Bu sebeple dinimizde haremlik selamlık meselesi var. Buna uymamız lazım.
Müslüman bir insan kendi şeriatını uygulayabilecekken neden bunu bütün ülkeye mal ediyorsunuz?
Şimdi bizim evimizde uygulayabileceğimiz şeyler var. Mesela helalinden kazanırız, ailemize helal yediririz. Allah Celle Celaluhu'nun hükümlerine kendi dairemizde uyarız. Ama bizim tatbik edemediğimiz şeyler var. Mesela canımız yakıldığı zaman canımızı yakanın canını yakmak devlete düşer. O bize düşmez. O yüzden bizim uygulayabildiğimiz şeyler var. Devletimizin uygulaması gereken şeyler var. O sebeple şeriat hükümlerinin, yani en azından bir insan cinayet işlediğinde, can aldığında canının alınmasını göz önünde bulundurmasını sağlayabiliriz.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olasın. Ağzına yüreğine sağlık. Seni dinlemek güzeldi.
Rica ederim.
Allah'a emanet ol.